Herkese selam beyler bayanlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Fortnite'a tam bugün birkaç saat önce bedavadan skin geldi. Skin'i nasıl alacağınızı videoda bahsedeceğim, merak etmeyin, gerçek. Eskiden de gelen bir şey ve tekrardan geldi ve farklı bir skin olarak geldi. Videonun içinde anlatacağım zaten. Videoya geçmeden önce içerik mağazasına bir şey satın almadan önce Erm00n kodunu kullanmayı mutlaka unutmayın. Bana çok büyük destek sağlamış oluyorsunuz. Şimdiden kullanan herkese çok teşekkür ederim ve uzatmadan videoya geçelim. Şimdi sitemize geçtik. Site Fortnite'ın kendi sitesi bu arada, yanlış bir şey olmasın. O eskiden ben de küçükken videoları izliyordum, böyle bedava skin alma, oyunda hile açma videoları falan, böyle dolandırıcı siteleri yönlendiriyorlardı. Fortnite'ın kendi sitesi, arkadaşını yönlendirle bedava skin alıyorsunuz beyler bayanlar. Bu gördüğünüz skin, bu kazma ve bu kaplamayı nasıl alacağınız şöyle: bu siteye giriyorsunuz, oturum aç deyip Fortnite hesabınızı bağlıyorsunuz. Yani oturum açıp Fortnite'e giriyorsunuz. Hesap bağlama vesaire yok çünkü Fortnite'ın kendi sitesi dediğim gibi. Epic Games hesabında internet sitesinde oturum aç. Bunu yapıyorsunuz. Uygun Fortnite arkadaşlarını seç ve bağlantı kur. Bahsedeceğim bu arada, hemen bekleyin. Birlikte oyuncu görevleri tamamlayın ve muhteşem oyuncu ödüller kazanın. Arkadaşlar herhangi bir, bir biriyle bakın son otuz gün içinde Fortnite Battle Royale veya sıfır inşa ana oyun modlarını örneğin tekli, çiftli, üçlü veya ekipli iki saatten az oynamış veya yeni oyuncu olması gerekiyor oynayacağınız kişinin. Yani arkadaşınızı yönlendiriyorsunuz, onunla oyun oynuyorsunuz ve skinleri oyuncu görev yaparak kazanıyorsunuz. Tamamen bununla ibaret arkadaşlar. Bu sitenin linkini koydum. Fortnite'in kendi sitesine girerek de bu, buraya ulaşabilirsiniz. Şimdi çok güzel yeni pompalıyla efsane bir win aldım. O videoya geçelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Let's go. Eğer benden bahsediyorsan reis, canlı yayınsız canlı yayında kamerası nasıl şey yapayım? Eyvallah. Epic Efen hoş geldin. Yeni pompalı Prime Shotgun. Bir önceki el oynadık biraz ama öldü de öldük. Şimdi tekrar oynayacağım. Bulursam tabii. Aa, bu çok risk ya. İnşallah ölmem. Ah be, değmedi. Çok yakın da değmedi. Şimdi Prime Shotgun zor bulunan bir şey değil beyler. Kolay bulunan bir şey. Çünkü diğer oyun ilk chest'ten direkt çıkmıştı. Ya diğer, diğer oyun çok şanslıydık ama. Bunları basayım hemen.
Ben mesela diyeceğim de aga be. Ee, Swin nasıl rahat ediyorsan öyle oyna reis. Öyle bir şeyi kurma kafanda. Burada adam olması lazım. Evet, adamda Prime Shotgun varmış. Onu görmüş olduk. Prime Shotgun'ı adamı hemen alalım. Shotgun bu arkadaşlar. İz, işin özü. Shotgun'ımız dördüncü mer- ilk mermisi böyle sıkıyor. Sonraki mermiler. Bu ne lan? Ha. Mini basalım. Ha. Az vurmadık adama ama öyle fazla bir damage'ı da yoktu. Adamı yüz on iki vurduk beyler hadi. Ayarlarını gösterir misiniz? Gösteririm. Yeni güncelleme sana kaç gigabayt geldi? Bana güncelleme gelmedi ki. Bilmiyorum, güncelleme mi geldi? Bana gelmedi vallahi. Burada başka loot yok mu lan? Bu adamın loot'u çok azmış. Evet. Aa, buraya sürekli atlamamın sebebi çok fazla shield olması. Ya adam nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor bize?
Ha, altta bir kişi daha var. Bana geliyor lan o. Altım kırılabilir. <laughs> kırk üç ne lan? yüz elli iki. Wow. Yani gerçekten wow yani. yüz elli iki vurduk beyler adama. What? Aa, iyi miydi beyler yani? <laughs> Sağ tıkla güzel vuruyoruz. Evet, bedavadan kill. Orası benim build'lerim. Daha max'ı değil bu. Allah Allah. Bunun başka bir rengi var mı burada? Bu ne lan? Domuz. Bu ne lan? Olur. Şu ne lan? Ağaç. İkinci rift. Reis macera mı seviyorsun? Buraya gel. Buraya doğru gelirse o reisi öldürürüm ama yok ya, o adam zona gidecek beyler. Şu aşağıdakinin lootuna bakmadık. Bir de aşağıdakinin lootuna bakalım. Bakalım bu reis neler taşıyormuş. Güzel bedavadan mat. Oo abi ama al alamam ki beyler şu anda hani. Shotgun denediğimiz için bu shotgun'ı alamam. Arka batak biri almasın. Yeni silahlar çok kötü olmuş. Yeni silahlar dedin. Shotgun dışında silah mı gelmiş? Shotgun ben şu an hani beğenmedim diyemeyeceğim de bir şeyini anlamadım ya. Az önce mesela yüz elli iki vurmuştum ya beyler. Onu ben Striker'la da vururum yüz elli iki. Hatta Striker'la belki daha fazla vurdum. Aa, low energy diyor. Tutunarak da gidemiyor muyum yüz enerji bitince ya? Ya Fortnite'da abi konuşsam video çeker diye video çeker misin? Bu ne oğlum? Hiç konuşmam, hiç video bitmez ki o zaman. Kötü attık.
Oo, vursak ne havalı olacaktı ya. Şuralarda da bir adamlar var ama. Veya doksan sekiz like'da tıkanmışız ya. Bir like atarsanız sevinirim. Lütfen. Like'sız kalmayalım. Oo, burayı süslü. Bak orada manyaklık yapıyor. Zon beş vuruyormuş beyler. Bizim beyin kayboldu. Zon beş vuruyormuş. What the fuck? Yeni fark ettim. Kill aldık bu arada o zondakini. Let's go. Hey domuzcuk, nasılsın? O, o, o. Boom. Domuzcuyu öldüremedik ya. Az önce yanlışlıkla dislike attım. <laughs> Canın sağ olsun be. Şu an çok riskli bir şey yapıyorum ama ölmedik. Garip bir şekilde. Bak bunu alırken sniper yiyeceğim. Yemedim. Ama ben bunu yorumlayamıyorum. Adam beni öldürmek için sıkmıyor. Sadece sıkmış olmak için sıkıyor. Sıkıp W atsana be. Korkak olduğu için atmıyor. Ben ona W atacağım. Çünkü ben korkak değilim. Bunlar çok korkakmış.
Bu adam orada kalmadı galiba ya. Evet, bu adam orada kalmadı o kadar. Ben şu an altından altındakine de buraya atabilirim. Reis ne yapıyor? Abi adamı bir vuramadım beyler ya. İzle. Ah be. Ha? E tamam. Hadi bakalım. Beast mode arkadaşlar. Benim altımdaki reis buraya kaçmış. Tamam. Şimdi bunu öğrendik. Jackson Mikael hoş geldin. Hoş geldin, nasılsın? Bekle bakacağım sana. Önce şu oyunu kazanmam gerek. Diğer solo nerede? Şurada iki kişi var galiba. Üç kişi var lan orada galiba. Diğer solo reis. Ulan sen var ya. Hayır. Hayır ya. İzle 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 izle.
Uuu, doksan altı. Let's go. Yeni shotgun'la winimizi aldık abi. Yeni shotgun'la winimizi ve killlerimizi aldık. Oh, G G's only. G G's only, G G's only, G G's only. Let's go.